Bugün size çok fazla konuşulmayan, eskiden özellikle kadın doğum pratiğinde, kadın doğum hekimliğinde, eğitimde hiç yeri olmayan halk arasında da bu kadar çok sosyal medyanın gelişmediği dönemde konuşulmayan bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani orgazmaşısından bahsetmek istiyorum. Orgazmaşısı dediğimiz uygulama nedir? O şat, G shot adı altında işte arama motorlarına yazdığınızda çıkan uygulama acaba nedir? E, PRP dediğimiz hayatımızın neredeyse her aşamasında karşımıza artık çıkan e, dokuların yenilenmesinde özellikle bize e, inanılmaz büyük e, faydaları olan e, kendi kanımızın bir takım işlemlerden geçirildikten sonra istediğimiz bölgeye e, özellikle plazma e, kısmının enjekte edilmesiyle e, yapılan bir tedavidir. E, bu tedavi Klitoral bölgenin yanı sıra aslında klitoris dışarıdan görülen sadece küçük bir alan zannedilmekle beraber genital bölgenin oldukça büyük bir kısmını kaplamaktadır. Bizim de amacımız bu bölgedeki duyarlılığı artırmak, bu bölgedeki canlılığı, kan akışını artırmak ve doku yenilenmesini artırmak için bu bölgelere PRP tedavisi, bazen lazer eşliğinde beraber uyguladığımız bir tedavi ile bu bölgedeki dokunun canlılığını, bu bölgedeki sinir duyarlılığını artırarak ve aynı zamanda bu bölgeyi bir anlamda gençleştirerek cinsel hayatınızda bu şekilde katkıda bulunabiliyoruz.